Ayet-i kerimelere baktığımızda iki kul profili bize söyleniyor. Birisi muhlis kul, birisi muhlas kul. Ee, Bakara suresi yüz otuz dokuzuncu ayet-i kerimede muhlis kullardan bahsediliyor. Onlar da övülüyor. Ee, Saffat suresi kırkıncı ayet-i kerimede, bir de Yusuf suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimede Mevla muhlastan bahsediyor. Bir muhlis var, bir de muhlas var. İkisi arasında sadece ne farkı var? Yani kelime olaraktan baktığımızda üstün esre farkı var. Öncelikle bu iki kelimenin çıkmış olduğu köke bakalım. Her ikisi de ihlas kelimesi kökünden çıkar. İhlas zaten bildiğimiz bir manadır. Kelime itibariyle bir şeyi saf, bir şeyi temiz, bir şeyi güzel hale, bir şeyi arıtılmış hale getirmek demektir. İhlasın kelime manası. Peki İslam'daki ihlasın manası, hal ve hareketlerinde Allah'ın rızasını gözeten adam, Allah'a doğru bağlanmış, samimiyetle kalbini Allah'a çevirmiş, riya ve gösterişten uzak, müminlik yapan, Müslümanlık yapan adam demektir ihlas. Peki ihlas kelimesinden çıkan muhlis ve muhlas ne demek? Öncelikle muhlisi yapalım, sonra muhlas yapalım. Muhlis demek, ihlası kazanmaya çalışan, gayret gösteren demektir. Muhlis, ihlası kazanmaya çalışan, gayret gösteren demektir. Esreli olan. Peki Saffat suresinin kırkıncı ayeti kerimesinde beyan edilen ve Allah Celle Celaluhu Yusuf Aleyhisselam da öyledir dediği muhlas nedir? O da ihlasa erdirilmiş demek. Birisi ihlas sahibi ama ihlas çizgisinden çıkabilir, bozulabilir. Bu hangisi? Muhlis. Evet, ihlas sahibi ama ihlas çizgisinden çıkabilir. Ama muhlas o Allah'ın koruması altında. Mevla onu muhafaza ediyor. Ve liyakatlerine binaen Allah Celle Celaluhu özel olaraktan onu muhlas kılmış. Onlar bizzat Allah Celle Celaluhu tarafından bu makama layık kılınmışlar, ulaşmışlar. Ulvi bir makam. Muhlas demek, muhlis farklı. Muhlas demek ruhunu maddiyatın zincirlerinden koparmış. Dünyada, dünya işiyle meşgul ama gönlü devamlı Mevla'da. Zor bir şey değil. Gönlü Leyla'da olanlar da dünyada bir işlerle meşgul. Ama işlerinden geri kalmıyorlar. Adamın evlenmesine üç gün beş gün kalınca gönlü hep Leyla'da oluyor. Ama yine fabrikaya gidiyor, yine çalışıyor, yine işlerini yapıyor, yine kesim yapıyor, yine marangozluğunu yapıyor, yine insanlarla konuşuyor, konuşurken şaşırmıyor.
Nikaha gideceği zaman da öyle, resmi nikaha gideceği zaman da öyle. Bak adam hiç işi unutmuyor. Şimdi muhlas kul demek ruhunu maddiyatın zincirinden koparmış. Biz bazı şeylere üzülebiliriz. Bazı şeyler bizim gönlümüzü çizebilir. Araba çizildiği zaman da gönlümüz çizilebilir. Evimize bir şey olduğu zaman da gönlümüz çizilebilir. Biraz kazanç az olduğu zaman da kafamıza takabiliriz. Biraz efendim tarlada mahsul az olduğunda o bizi darlatabilir. Böyle yani dünyanın şartları bizi etkileyebilir. Fakir olduğumuzda ayrı olabiliriz. Zengin olduğumuzda ayrı olabiliriz. Konjonktür olaraktan değişebiliriz. Hareketlerimiz farklılaşabilir. Kızgınlığımız normal değildir. Sabrımız normal değildir. Efendime söyleyeyim kibrimiz olabilir. Ama eğer muhlas bir kulsa maddiyatın zincirinden gönlünü kurtarmış. Gönlünü kurtarmış. Bazı insanlar ne kadar nasipsiz. Şimdi bir Allah dostu bir yere gider. Bir Allah dostu bir yere gider. E ya uzun yol gidiyor. En güzel arabalara binerler. Efendime söyleyeyim, e, konforlu arabaya binecek, bir yere gidiyor, oradan oraya, oradan oraya, o taşınır gidiyor. Bazı insanlar şimdi bakar. Adamın bindiği arabaya bak ya. Mahmud Efendi'yi getiren arabaya bak. Falanı getiren arabaya bak. Halbuki Allah onun gönlünü bir açsa, bir açsa, o üstadların, o mübareklerin kalbini bir gösterse ona, hiç umrunda değil. Hiç umrunda değil. İmam-ı Rabbani Hazretleri bir diyor kuyumcunun önünden geçiyorum. O anda düşündüm ki, ve o kadar da çok müşterisi var. O anda düşündüm ki şimdi bu adamın kalbi ne kadar dağınıktır. Altın tat, para al, para ver, devamlı para, para, para hep. Sonra diyor kalbine bir nazar ettim. Baktım ki kalbi Allah'tan bir saniye gafil değil. Makam. Makam işi. Hatta İmam-ı Azam Hazretleri değil mi? Kendisinin aynı zamanda ticaret işleri de vardı. Geldiler, efendim sizin malınızı taşıyan gemi battı. Elhamdülillah dedi. Sonra tekrardan geldiler. Efendim sizin malınızı taşıyan değilmiş o gemi. Başka bir gemiymiş. Yine elhamdülillah. Efendim ikisine de aynı şeyi söylediniz. Biz bir şey anlayamadık. Dedi ki size ait olan, bana ait olan geminin battığını söylediğinizde şöyle gönlüme baktım. Rabbimin kaderine karşı en ufak bir isyan, bir üzülme var mı? Herhangi bir şey göremeyince Rabbime şükrettim.
Sonra geldiniz, batan geminin bize ait, bana ait olmadığını söylediniz. Şöyle gönlüme bir baktım, acaba en ufak bir sevinç, vay benim malım kurtuldu, başkasının malı battı diye bir şey var mı? Baktım ki hiçbir şey yok. En ufak arkadaşlar aynı bir duru deniz gibi. Ama şimdi bizim kalplerimiz öyle mi? Bizim kalplerimiz çalkalanır. Bizim ne zaman kızacağımız, ne zaman ne olacağı, ne zaman ne çıkaracağımız, ne zaman mızıkçılık yapacağımız, nereden ne çıkaracağımız, nerede kalbimiz daralacağı belli olmaz. Neden? E çünkü daha gönüllerimiz henüz bu manada terbiye edilmiş değil. Henüz, henüz kalp, ruh, sır, hafi, ahva, su, hava, toprak, ateş cüzlerimiz tam terbiye edilmiş değil. Kızgınlığımıza vesile olan cüzler, e, sakinliğimize vesile olan cüzler, farklı toprak cüzlerimiz, hava cüzlerimiz, ateş cüzlerimiz, onlar henüz aynı seviyede olmadığından dolayı biz de farklı bir hal olabilir. Ama muhlas öyle mi? Maddiyatın zincirlerinden kalbini koparmış. En lüks yerde bile görsen gözü Mevla'da, kalbi Mevla'da. Öbür taraftan bakarsın adam en dandik bir mala sahiptir. Ona öyle bir bağlanmıştır, öyle bir bağlanmıştır ki yemesi de onunla, içmesi de onunla, konuşması da onunla. Adamın üç kuruş hesabı var, yirmi dört saat banka hesaplarında gözü. Üç kuruş hesabı var. Borsada birkaç bir şey oynamış, her gün orada, borsada gözü. Efendime söyleyeyim, Bitcoin'e birkaç bir şey yatırmış, hep yani hep uygulamada gözü, hep, hep orada yani. Halbuki belli yani akşam da baksa olur, üç saatte bir baksa da olur ama hep orada, hep orada, hep orada. Ama muhlas öyle mi? Muhlasın durumu çok farklı ve kalbini Allah'tan başkasına vermeyen, kalbini onun sevgisiyle doldurmuş olan kişiye muhlas denir. Şimdi bizim kalplerimiz, tamam biz de Mevla'yı seviyoruz ama unutabiliyoruz. Yani bizim kalplerimizin sevgisi böyle bazen işler karışabiliyor, sevgiler karışabiliyor. Dünyalık girebiliyor, maddiyat girebiliyor, başka hırs girebiliyor, hırs daha fazla büyüyebiliyor, keza ve keza. Muhlis olan demek ki ihlası kazanma çabasında. Mevla bunu cümlemize ihsan etsin. Bu da az makam değil. Muhlas olan kişi ise Rabbi tarafından o artık o makama ulaştırılmış. Yani bir nevi muhlas demek artık ihlaslı olduğu Allah tarafından tescillenmiş. Tescil almış o. Biliyorsunuz bir marka, bir marka tescil, tescili alana kadar o çok marka kabul edilmez o. Ne zaman tescili alır, marka büyür, tescili alır, istediği yer onu rahat asar, istediği hata yapar, herhangi bir problem olmaz. Veya bazı markalar vardır piyasada, tescillenmiştir yani. Kalitesi de tescillenmiştir. Oradan alışveriş yapmayacağın, yaptığında iyi bir alışveriş olacağı, kaliteli bir alışveriş olacağı, herhangi bir defo olursa yani sorunsuz bir şekilde iade edebileceğini bilirsin. Tescillenmiş işte. Bir de var, malı alırsın, malda defo çıkar, geriye götürürsün, abi bunu ben mi sattım sanadır.
Bir de var tamam hiç bak tescillenmiş. Bir insan ihlaslı olması Rabbimizin fazl-ı keremiyle Allah katında tescillendi ise, mühür vuruldu ise işte bu zata muhlas kul deniyor. Muhlisle muhlas arasındaki fark budur.